Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir tatlı tarifi vereceğim. İnanın baklavanın yerini alabilecek çok kolay, lezzetli bir tatlı. Tez pişti Arnavut tatlısı. Sizleri daha fazla bekletmeden yapılışına geçelim. Uygun bir tencereye 200 gram tereyağını alalım. Tereyağı eridikten sonra 1 su bardağı sıvı yağ. Sıvı yağdan sonra 2,5 su bardağı sütü ekleyelim. Sütümüz 1 dakika ısındıktan sonra üzerine 1 paket kabartma tozu ekleyelim. Kabartma tozunu ekledikten sonra yavaş yavaş karıştırmaya devam edelim. Kabartma tozu iyice kabarmaya başlayınca unumuzu yavaş yavaş ekleyelim. Toplamda 5 su bardağı un kullandım. Unumuzun tamamını ekledikten sonra 15 dakika kavuralım. Daha sonra ocaktan alalım. Soğuması için başka bir kaba boşaltalım.
Soğuduktan sonra 3 yumurtayı videoda gördüğünüz gibi çırpalım. Hamurumuza ekleyelim, yoğuralım. Sonra ikiye bölüp yarısını tepsinin tabanına yayalım. Çekmiş olduğumuz bir kase cevizi arasına serelim. Serdiğimiz cevizlerin üzerine kalan hamuru düzgünce serip düzeltelim. Baklava şeklinde keselim. Kestikten sonra çatalla ya da çubukla üzerine tırnak işareti yapalım.
Önceden ısıtılmış 190 derecelik fırında 40-50 dakika pişirelim. Tatlımız pişerken şerbetini hazırlayalım. Bunun için tencereme 3 su bardağı şeker, 3 su bardağı su alarak karıştıralım ve ocağa alalım. Kaynamaya başlayınca 1 tatlı kaşığı limon suyu ekleyelim. 15 dakika daha kaynatalım. Bu sırada tatlımız pişti. 2 dakika kendi sıcaklığı çıkması için bekleyelim. Daha sonra tatlımıza sıcak şerbeti dökelim. Şerbetini çekmesi için 2-3 saat bekletelim. 2-3 saat bekledikten sonra servis edebilirsiniz. İnanın çok kolay ve lezzetli oluyor. Mutlaka denemelisiniz. Deneyeceklere afiyet olsun. Videolarımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.